Altılı Masa Ortak Politikalar Mutabakat metnini duyurdu. Sağlıktan eğitime, yargıdan dış politikaya iki binin üzerinde maddenin yer aldığı vaatleri kimi sert eleştirdi.
Metinlerin hiçbir tane tutarlılığı yok. Türkiye'yi bölmeye gidiyor.
Kimi ise destekledi.
Yeterli bunlar. Yani bu vaatler yeterli.
iki yüz kırk sayfadan oluşan metin dokuz ana başlık, yetmiş beş alt başlık ve iki bin üç yüzden fazla vaatten oluşuyor. Vatandaşsa laf değil icraat beklediğini söylüyor.
Vallahi eğitim politikalarıyla ilgili söylediklerinin yarısını yapsalar.
Mümkün değil kazanmaları ama kazansalar da üç ay sonra seçim olur.
Söylenilen vaatleri nasıl buluyorsunuz efendim?
Kesinlikle vaat yok.
Özellikle ekonomi, insan hakları, adalet ve eğitim birçok anlamda yapmış olduğu açıklamalar şahsen beni cezbeden şeyler. Ama siz de biliyorsunuz ki her dönem siyasi parti adayları bol keseden çok rahat mikrofona konuşuyorlar şu an benim yaptığım gibi. Umarım icraatta da konuştukları gibi olabilir.
Yani bu resmen Millet İttifakı'nın yaptığı beceriksizliğin bir örneğidir bu. Kaç ay oldu mesela, bir seneden fazladır Recep Tayyip Erdoğan kendi adaylığını açıkladı. Bunlar ona karşı altı parti birleşti. Hala bir aday bulamadı. Maalesef bu onların istedikleri şeyin adaylık değil, masa etrafında neleri paylaşamıyoruz? Bunların kavgasını yapmaktan aday bulmaya zaman fırsatları fırsatını bulamadılar.